Çarpmanın dağılma özelliği hemen bir tane örnek üzerinde görelim. Eksi iki çarpı x artı üç artı x eksi beş çarpı iki x artı üç. Gördüğünüz gibi bu ifadeyi yapmam gerekecek. Önce şuradaki görülen şurayı yapacağım. Eksi iki ile parantezi çarpacağım. Daha sonra şu ifadeyi yapacağım. Burada işlem önceliğinden yapıyoruz biliyorsunuz. Önce çarpmaları yapıyoruz. Daha sonra toplama çıkarmayı. Şunu yapacağım. Önce o zaman şunu yazalım. Eksi iki çarpı x artı üçü ayrı yapacağım. X eksi beş çarpı iki x artı üçü ayrı yapacağız. En son bununla bunu toplayacağız. Hemen yapalım. Bu yandakine göre biraz daha kolay. Eksi ikiyi hemen parantezin içine dağıtıyoruz. Dolayısıyla eksi ikiyi parantezin içindeki bütün ifadelerle çarpacağım. Bunu uzun uzun yazalım. İlk başta hemen eksi iki çarpı artı x, daha sonra eksi iki çarpı artı üç şeklinde. Eksi ile artının çarpımı eksi iki x, eksi ile artının çarpımı eksi altı. Gördüğünüz gibi şurada gösterdiğimiz ilk ifadede bulduğumuz sonuç eksi iki x eksi altı. Hemen ikinci ifadeye bakalım. Burada yandakinden farklı olarak iki tane parantez var. Dolayısıyla ilk parantezdeki ifadelerin hepsini ikinci parantezde tek tek çarpmak zorundayım. Yani x'i hem iki x ile hem üç ile çarpacağım. Yani x'i diğer parantezdeki terimlerin hepsiyle çarpıyorum. İki terim olduğu için iki tane, üç terim olsaydı üç tane çarpacaktım. Daha sonra eksi beşi iki x ile ve eksi beşi üç ile çarpacağım. Uzun uzun şuradaki gibi yapmayalım. Biraz daha hızlandırılmış çözelim. X çarpı iki x iki x kare. X çarpı artı üç. Tabi burada işaretleri de çarpıyoruz. Artı ile artının çarpımı artı x çarpı üç üç x. üç. X'in önünde katsayıyı öne yazdık. X ile artık diğer parantezde çarpacağım herhangi bir terim kalmadı. iki x ile çarptım. üç ile çarptım. Eksi beşe geçiyoruz artık. Eksi beş ile artı iki x'i çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi beş kere iki on x. Eksi beş ile artı üçü çarpacağım. Eksi ile artının çarpımı eksi beş kere üç on beş. Şimdi bu ifadeyi yanda böylece bırakmıştık çünkü benzer terimler yoktu. Burada ise benzer terimler var. Gördüğünüz gibi üç x ve on x var. Hemen bunu düzeltelim. iki x kare artı üç x eksi on x eksi yedi x eksi on beş. Gördüğünüz gibi ikinci ifademizin sonucu da bu. Şimdi bununla bunu toplayacağız. Hemen yazıyorum. Eksi iki x eksi altı artı iki x kare eksi yedi x eksi on beş. Aynı tür olanları bulalım. Eksi iki x ve eksi yedi x aynı tür. Eksi altı ile eksi on beş aynı tür. iki x kare Diğerlerinden farklı. Yazıyoruz. iki x kare eksi iki x eksi yedi x eksi dokuz x eksi altı eksi on beş eksi yirmi bir. Gördüğünüz gibi bulduğumuz sonuç bu.